Arkadaşlar bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki dün akşam gittiydik denizde, işte aslında nereden? Hmm, unuttum adını onun. Dur. Aha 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 düğüne gittiydik Allah'ım. Şimdi arkadaşlar gideceğiz denize. O yüzden hazırlanıyoruz. Şu anda şapkam bakayım. Şu anda aşağıda yok. Yukarı gideceğiz. Pek bilmiyorum nerede şapkalar. Bir tanesini buldum acaba arkadaşlar. Bunu mu yoksa öbürsünü mü? Hangisini? Yorumları yazın. Ama ben diyorum ki bu daha güzel. Hem, ama öbürsü bulamıyorum. Durun için arkadaşlar kapı nereye gidelim? Ben diyeyim buldum diyorum. Evet, sonra görüşürüz.
Akşam olsa oyuncu
Yani görüşürüz.
Benim
Orada ısınacağım sonunda.
Akşam bunları.
Arkadaşlar. Burada yok. Burada yok. Onu hiç görmemiştim. Bir de çıkımını açtı. Bana bir hareket yaptı. Hey baby. Alalım yapalım. Sonra bunları koyacağım.
Şirketin de sanki bir şey.
Sonra evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yanımda kameramı getiremeyeceğim. Telefondan yapacağım maalesef. Çok da çekiyor. Nedense eğer kameradan yaparsaydım e, sonra olmayacak. Zaten olmuyor. Ah, internet, internet olmayacak tabii ki. Ve sonra görüşürüz arkadaşlar. Like etmeyi unutmayın. Yorumları yazın. Hangi şapka alayım? Bunu mu yoksa öbürsünü mü? Yenisini mi? Ama ben diyorum ki bu daha çok gelmeyecek. Ama neyse. Hadi görüşürüz. Sonra arabada görüşürüz.